Merhabalar sevgili Özel Güvenlik T V izleyenleri. Ben Hasan Çelebi. Bu haftaki haber bültenimizle karşınızdayız. İki özel güvenlik görevlisi arasında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Kavga ise maalesef ölümle sonuçlandı. Buyurun haberin detaylarına bakalım. İstanbul Ümraniye'de finans merkezinde özel güvenlik görevlisi olarak çalışan iki mesai arkadaşı arasında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Çıkan kavgada bir özel güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. Hamdullah Özmen ve Hakan Karaytu, İstanbul Ümraniye Finans Merkezi'nde özel güvenlik görevlisi olarak çalışıyordu. Aralarında zaman zaman tartışmalar yaşanıyordu. Geçtiğimiz günlerde sabaha karşı ikili arasında yine tartışma çıktı. Tartışma kavgaya dönüştü ve Özmen, Karaytu'yu peş peşe bıçakladı. on beş yerinden bıçaklanan Karaytu kanlar içerisinde yere yığıldı. Kavgayı ayırmaya çalışan bir özel güvenlik görevlisi de kolundan yaralandı. İhbar üzerine polis ve sağlık ekipleri kısa sürede olay yerine gitti. Hakan Karaytu'nun hayatını kaybettiği belirtilirken yaralı özel güvenlik görevlisi de ambulansla hastaneye götürüldü. Özel güvenlik amirinin ölümüyle ilgili bir komiser tutuklandı. Esenyurt'ta beş Haziran'da meydana gelen olayda özel güvenlik amiri olan Birol Yıldırım, polisle tartıştığı için gözaltına alınan mesai arkadaşı B U için gittiği karakolda şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Olayla ilgili adli ve idari soruşturma başlatıldı. Başlatılan soruşturma kapsamında karakolda görevli komiser İsmail Alperen S. sevk edildiği adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yine soruşturma kapsamında polis memuru Muhammed Cihan K. ise adli kontrol tedbiri uygulanmak şartıyla serbest bırakıldı. Haber bültenimizde maalesef vicdanlarımızı sızlatan bir haberle devam ediyoruz. Adana Çukurova'da bir sitede çalışan özel güvenlik görevlisi ocakta kaynattığı suyu sokakta yatan bir köpeğin üzerine döktü. Buyurun haberin detaylarına bakalım. Adana Çukurova'da bir sitede çalışan özel güvenlik görevlisi kulübesindeki ocakta ısıttığı çay suyunu sokakta yatan köpeğin üzerine döktü. Korkunç olay, köpeğin üzerindeki yaralardan şüphelenen site sakinlerinin güvenlik kameralarını incelemesiyle ortaya çıktı. Özel güvenlik görevlisinin suyu ısıtıp sessizce köpeğin üzerine döktüğü anlar saniye saniye kameraya yansırken yanan köpeğin can havliyle kaçtığı görüldü. Köpek hemen veterinere götürülerek tedavi altına alındı. Olayın sitenin özel güvenlik görevlisi M E K'nin yaptığını iddia edilmesi üzerine yönetim güvenlik kameralarını inceledi. Güvenlik kamerası görüntülerinde ise M E K'nin güvenlik kulübesindeki ocakta suyu ısıtıp daha sonra sessizce giderek yatan köpeğin üzerine döktüğü, yanan köpeğin ise can havliyle kaçtığı görüldü.
Bunun üzerine site yönetimi M E K'nin işine son verdi. Olayın sosyal medyada yayılması üzerine vatandaşlar güvenlik görevlisine tepki gösterdi. Yaralı köpeğin tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Özel güvenlik görevlisi baba, S M A hastası oğlu için yardım bekliyor. Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde görev yapan özel güvenlik görevlisi Mehmet Polat Kader'in S M A hastası oğlu Ömer Alp Kader için valilik izni ile kampanya başlatarak yardım talep ediliyor. Tedavi için gerekli ücretin toplanması için Ömer Bebeğin ailesi tarafından başlatılan bağış kampanyasında desteklerinize ihtiyaçları var. Ömer Bebeğin yaşama tutunması, nefes alması, yaşıtları gibi koşabilmesi, yiyebilmesi, gülebilmesi için zamanı kalmadı. S M A hastası Ömer Alp'in tedavisi için başlatılan yardım kampanyasına destek veren herkese teşekkür eden özel güvenlik görevlisi baba Polat Kader, "Ben özel güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Eşim ise ev hanımı. Tedavi için gereken bütçeyi kendi imkanlarımızla karşılamamız maalesef mümkün değil. Bu yüzden valilikten izin alarak bir kampanya başlattık. Kampanyaya destek olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah herkesten razı olsun," dedi. Evet sevgili Özel Güvenlik T V izleyenleri, bu haftaki haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.